Hepiniz Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Kakaolu fındık kremanızı evde yapmak istemez misiniz? Hem içinde ne olduğunu bilirsiniz, hem de inanın daha lezzetli oluyor. Şimdi göreceksiniz ne kadar kolay yapacağız. dört malzemeyle nefis bir sürme kahvaltılık. yüz gram tahinimiz var. bir buçuk çay bardağı yapıyor. dört malzemeli, çok pratik, enfes bir lezzet. Ben üç yemek kaşığı kadar bal koydum. Bu sizin tercihinize bağlı. bir, iki yani daha az koyun ama daha çok koymayın. Daha az koyabilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Şöyle bir avuç fındığı dövdüm. Bir çay bardağı yaptı. Çok güzel, yoğun, iyice çekin fındığı böyle her yerine dağılsın, rahat sürülsün. Ve bir yemek kaşığı dolusu kakaomuz var. Arzu edenler daha doğal kakao isterse ham kakaolar mevcut arkadaşlar. İnternette veya aktarlarda vardır sanıyorum. Bu piyasada normal bildiğimiz markaların kakaosu. Güzelce karıştırdım. Şimdi biraz koyu olduğunu gördüm. Sürme için biraz zor. elli gram daha tahin ilave ettim. Yani toplamda yüz elli gram tahin koymuş oldum. Eğer tahininiz yoksa veya çok koyu olduğunu düşünüyorsanız biraz suyla açabilirsiniz. Süt diyemiyorum çünkü bekleyen bir şey olduğu için süt bozulabilir. Suyla açın, hiç lezzetini bozmuyor. Böyle az az birkaç kaşık yemek kaşığı su koyun. Ondan sonra karıştırın. Ben bu tarifi özel bir okulda hem öğrencilere hem de velilere yaptım ve tattırdım. O çocuklar kapış kapış yediler. Velilerimiz de öyle çay kaşığıyla böyle hepsi birer çay kaşığıyla tadına baktı. Bayıldılar. Eminim sizler de hem büyükler hem çocuklar çok sevecektir bunu. Hem de çok sağlıklı, evimizde yapıyoruz. E, bol da çıkıyor gördüğünüz gibi, bayağı büyükçe bir güzel bir kavanoz çıkıyor. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Huzurlu Mutfak ve Huzurlu Diyet diye orada iki güzel sayfam var. Ayrıca internet sitemde var. Her yerden bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkese sağlıklı günler.